Evet arkadaşlar, şu anda
7 Uyanlar mağarasındayız.
aynen.
Mağarasına gireceğiz şu anda. Şöyle gösterelim.
Ama
Ama gerçekten burası harika.
kanka şurada mezar gibi bir şey vardı.
Kanka zaten onlar kapalı mezarlar. Zamanında böyle oluyormuş mezarlar. Böyle türbe şeklinde işte. Kanka büyük ihtimal zaten türbe bu.
Hadi geliyor musun sen?
Kanka rahatsız etmesek mi? Türbe anasını satayım.
Ha, izleyicilere o kadar giriyoruz dedik, girmeyeceğiz mi?
<laughs> Kanka zaten şu ilerisi yanmış mı duvarlar? Oraya ateş mi yakmışlar? Kamera alır mı? Bir zoomladım. Sanki.
Ne yapak?
Bilmiyorum. Saktır diyor.
Ne gibi tehlikesi olabilir?
Vallahi. Girelim mi? Ne yapalım?
Ha, bence girelim. Hadi atla, ben seni çekeyim.
Girdim ne gibi bir tehlikesi olabilir ki? En fazla bizi buradan alırlar, kovarlar. Gideriz aşağıya müzelere.
Tamam.
Olur mu?
Hadi sen.
İlk o zaman ben atlayayım, sen kamerayı al.
Tamam, öyle yapalım.
Kamerayı ver bana, sonra sen arkadan atla.
Tamam, öyle yapalım. Kontrollerimizi yapalım. Evet.
Oğlum o içeride bir şey olsa kaçmaya çalışsak kaçamayız lan.
Sessiz ol, tamam, hadi bir an önce çek. Şu tehlikeli ve yasaktır yazısını da alayım. Gizli bölüme giriş yapıyoruz. Şimdi çekin.
Zaten daha önceden buraya gelmişler, böyle tabutların içini kazmışlar. Zaten bir şey yok, böyle kaya parçası.
Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi
Tedirgin olma Emre.
şu anda 7 Uyanlar Mağarası'nın oradayız arkadaşlar. İçeriye girmek yasaktı ve gizli girdik.
Sizin için yaptık bunu.
Larında
Gel gel böyle gel beraber. Uyuyan mağazada, mağaza ne ya? <laughs> Uyuyan
7 uyuyanlar mağarası.
7 uyuyanlar mağarasında size buradan el sallıyoruz. Buraya gizli girdik sizin için. İnşallah görüntüleri iyi kaydedebiliyormuşuz.
Kaydedebiliyormuşuz.
İyi kaydedebiliyoruz.
Kaydedebiliyormuşuz.
Konuşamadım.
Hadi çıktığımızda. Hepinize şimdiden iyi seyirler dileriz.
Bu mağaraya girmiş bulunmaktayız. Gerçekten çok güzeldi. Güzel bir deneyim. Efes'e gelen herkesi buraya beklerim. Şöyle manzarayı da alsana bir güzel.
Evet şu an.
Yani buradaki güzellikler güzel. Yurt dışından öğrenciler gelmiş mesela antik kenti görmeye.
Tamam, onları da aldım.
Şapkasına imrendim adamın ya. Keşke adam dedi orada şapka satayım sana dedi 10 liraya dedi. Verecekti 10 liraya. Güzel, gel inelim buradan merdivenlerden. Biraz gölgeye gidelim. Bu merdiven sistemi bile nereden baksanız milattan sonraya geliyor. 1000 yıllık bir işte milattan önceden sonraya geçiyor.
Sonra mı önce mi?
1000 yıllığı var.
Tamam, iniyoruz.
Tamam. Kral 1. Richard'ın kedisi. Kral 1. Richard'ın kedisi. Gerçi o İngiltere kralıydı. Biz Roma'yı anlatıyoruz. Yunan'ın hem Roma'nın hepsinin üstünde.
Millet akıllı Mert. Şemsiye almış. Biz niye almadık?
Ne yapmış?
Şemsiye almış millet. Şemsiye.
Hani şapka yerine şemsiye olurdu ama tek birimizde şemsiye olurdu. İkimizde olmazdı. Şöyle çeksene şöyle insanları. Bak öğrencileri çek. Bunlar hep güzellikler Türkiye'mize, bunlar hep döviz bırakıyorlar yani.
Döviz.
Dolar bu devirde 5 lira olmuş anasını satayım. Buraya 40 dolar verseler girişe. Yani siz hesaplayın gerisini. Benim matematiğim yetmiyor. Şöyle çek.
Sen de
Bak Türk kafilesi var orada. Türk kafilesini çek. O abi mi takip etsek?
mantıklı. Çaktırmadan çek.
<laughs> Şunları al bari Emre.
Tamam alayım.
10 elim yok.
Su şişesini ne yaptın?
Vallahi bir yere koydum unuttum galiba orada ya. <laughs> Susuz kalacağız.
Taşları görmektesiniz burada. Yine hemen sağımızda
Taşlar numaralı böyle. Çalınmasınlar diye damgalanmış.
şurada eski Yunan yazılarını çekersen.
Bunlar hep oyuntular. Taş oyuntuları. Neden taşlara yazı yazmışlar bilmiyorum ama.
Bunlar hep Roma'nın oyunları arkadaşlar.
Şöyle taşlıkları çekiyorum.
Hem gideceğiz hem döneceğiz. At arabasına binecektik ama bu iş bizim için o kadar zevkli olmayacaktı.
At arabasında yavaş yavaş gezecektik. Boşu boşuna 40 lira para verecektik.
Aynen, her yeri gezerek gezerek.
Şu oyuklar da çok güzel. Bu oyukları neden yapmışlar anlamadım.
Kafana tarihi taş atarım.
Hep bunlar bir mesaj herhalde. Ya da nasıl bir şey biliyor musun? Bunlar işleme böyle.
Hi guys bro, beni burada çek.
İşleme bunlar büyük ihtimal.
Evet.
Sol değil mi orası?
Şöyle zindanları içeriden çekebiliriz.
Zincirli mi? Kilitli galiba değil mi?
Şöyle buradan yakın çekim alabilirsin. Buraya tarihi değerli taşlarını koymuşlar içeriye.
Büyük ihtimal hangar olarak geçiyordu burası zamanında. Böyle kiler tarzında bir yer.
Aynen.
Taşlar var ama taşları bu kadar himayeye almak çok olumlu mu değil mi bilmiyorum. Burada küpler var.
Şurada tapınak mezarlığı gösterebiliriz.
Su taşıyorlardı herhalde zamanında. Şöyle. Tamam arkadaşlar.
Mert Bey buraya gelir misin?
Mert Bey ne Emre? Arkadaşlar buradan devam ediyoruz videoya. Burada da milattan önce olan mezar taşlarını göreceksiniz. Bunlar kulübe şeklinde kapalı bir şekilde oluyor mezar taşları. Buradakileri sıra sıra göstereceksiniz. Mezar taşları yok aslında. Bunlar böyle sandık gibi koyuyorlar. Çürümesin diye hemen. Kolay olsun diye imali. Şöyle çektiğinizde küçükler var. Küçük olanlar bebek mezarları. Bebek büyük diye ayrılıyor. Tabii bunların hepsi burada değil aslında. Mezarlık değildi burası. Ya bunlar toplanmış. Yerlerin altlarından çıkıp buralarda sergileniyor. Bunlar büyük mesela, bunun şeyi yok. Üstü yok. İçinde tabii ki de ceset de yok.
Arkadaşlar.
Böyle herkesin rütbesine göre mezarlar oluyor. Mesela buna baktığınızda buna da bir adam sığar ama ona da bir adam sığar. O da rütbeden kaynaklı bir şekil yani. Mesela bu baktığın imparator mezarı olabilir yani, bilmiyoruz. Buradaki resimler hepsinde yok mesela, şöyle yüz suretleri yok. Genelde Herkül'dür. O tarz mitolojik tanrıların böyle mezarlarının üstünde şeyler oluyor. Resimleri, suretleri oluyor. Ya büyük ihtimal zaten bunlar tanınmış kişiler yani bu. Mesela Tombul teyzeye benziyor değil mi bu? Ama aslında bu yani zamanla Yunanlıların taptığı biri. İnandıkları biri, tanrı. Burada da var yine böyle Meryem Ana gibi. Herkes Gate. Burada bütün Herkülesler geçiyormuş.
Arkadaşlar şu anda hava çok sıcak. O yüzden son videomuzu çekiyoruz. Burası Perseus Kütüphanesi. Tatalyus'un yaptırdığı, şu anda kahramanlık anıtı olarak da biliniyor aynı zamanda. Artık kütüphaneden tabii bir eser kalmamış ama kahramanlık anıtı olarak da geçiyor. Şöyle içeriye doğru geçelim. Şöyle içeriden ya öldükten sonra burası kütüphaneymiş, kahramanlık anıtı olarak kalmış. Ya normalde kütüphane ama.
İdara.
İçeriden de çekebiliriz.
Kitaplığı ve mezar anıtı.